23 Aralık 2023 günlerden cumartesi güzel insanlar, İzmir'den sabah ayrı bir ormanda, öğlenden sonra ayrı bir ormanda pozitif yaşam için olmazsa olmaz yürüyüşümüz, terapimiz devam ediyor güzel insanlar. İzmir Körfezi'ni bilmiyorum, görebiliyor musunuz? İzmir Körfezi ayağımın altında tabiri caizse. Bugün de yürüyorum. Sabah eşim ve arkadaşlarımla birlikte ailece yürüdük ve yine mantar topladık. Evet güzel insanlar. Bugün de yine öyle. Bu tarafta da çok insan var. Burada çok insan var ama arkadaşa topluyoruz. Onu da ona ikram edeceğiz. Çünkü bugün maalesef az. İzmir'i şöyle Körfez'i görüyorsunuz burada. Güzel insanlar. Şöyle. Evet. Sizleri de yürüyüşe davet ediyorum. Bol oksijen demek, sağlık demek, kaliteli bir yaşam demek. Evet. Arkadaşlar her yere yürüyemiyorlar. Ben burada bir yer var. Oraya uğrayıp oradan dönüp doğru eve gideceğiz inşallah. Sizleri yürüyüşe davet ediyorum. İzmir'den bol selamlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.